Arsa payı karşılığı inşaat sözleşmelerinde yüklenici arsa sahibinden almış olduğu vekaletnameye dayalı olarak üçüncü kişilere satış yaptığında, yani esasen sözleşme gereği kendisine düşecek arsa paylarını üçüncü kişilere devrettiğinde, arsa sahibinin sözleşmeden dönmesi sonucu üçüncü kişiye devredilmiş olan bu payların arsa sahibi tarafından geri alınması söz konusu olabilecek midir? Yargıtay üçüncü kişilere yapılmış olan devirlerin aslında gerçek anlamda bir satış olmadığını, inşaat sözleşmesinin finansmanı amacıyla yapılan devirler olduğunu, eğer yüklenicinin teslimde gecikmesi üzerine arsa sahibi sözleşmeden dönerse bu yapılan devirlerin yolsuz hale geleceğini bilmeleri gerektiği fikrindedir. Dolayısıyla arsa sahibi adına çıkarılmış bir vekaletnameye dayalı olarak yüklenici tarafından üçüncü kişilere karşı bir devir yapılmış olsa bile Asliye Hukuk Mahkemesi'nde açılacak bir tapu kaydının düzeltilmesi davasıyla bu şekilde üçüncü kişilere devredilmiş payların iade edilmesi sağlanabilecektir. Teşekkür ederim.